Aksev İletişim'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle İnfinix Smart beş cihazımızı ekran şifresini unuttuğumuz için içine erişim sağlayamıyoruz. Arkadaşlar cihazımıza sıfırlama işlemi yapacağız. Yalnız cihazımız içindeki her şey silinecektir. Arkadaşlar ilk öncelikle cihazımızı açma kapatma tuşuna basılı tutarak kapatıyoruz. Şöyle basılı tutarak bekliyoruz. Direkt gördüğünüz oklar ilerliyor. Ve bekliyoruz. Şu an cihaz otomatik olarak komple kapanacak. Arkadaşlar kapandıktan sonra açma kapatma tuşu ve ses yükseltme tuşuna basılı tutarak İnfinix yazısının gelmesini bekleyeceğiz. Ve İnfinix yazısı geldikten sonra elimizi hemen açma kapatma tuşundan çekeceğiz. Şimdi hep beraber yapalım. Şu an elim ses yükseltme ve açma kapatma tuşuna basıldı, bekliyor. Ve İnfinix yazısı geldikten sonra hemen çekiyorum. Elim hala ses yükseltme tuşunda. Ve direkt burada sistem komut hatası veriyor bize. Açma kapatma tuşu ve ses yükseltme tuşuna basılı tutarak basıp bırakıyoruz arkadaşlar. Recovery modu açacak bizi. Biraz basıp hemen bırakıyoruz. Ses kısmına da deneyebilirsiniz. Üçüne birden de aynı şekil. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere recovery moda geldik. Ses kısma tuşuyla aşağı inerek Wipe Data Factory Reset var. Ona geliyoruz. Tekrardan ses kısmıyla aşağı inerek açma kapatma tuşuyla onayımızı veriyoruz. Şu an cihazımız içindeki her şey siliniyor. Ve sadece açma kapatma tuşuna basarak Reboot System diyoruz. Ve cihazımız tekrardan yeniden açılacak ve kurulumunu gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şu an cihazımız açıldı. Kurulumunu gerçekleştireceğiz. Şu an dilimiz İngiliz. Arkadaşlar buradan bölgeyi Türkçe seçiyoruz. Türkiye olarak başlat diyoruz. Buradan dil seç diyor. Aşağı, en aşağı inerek diğerlerini seçiyoruz. İleri diyoruz. Sim kart takın diyor. Atla diyoruz. Wi-Fi ağına bağlanmak istiyor. İsterseniz bağlanabilirsiniz. Bağlanmayabilirsiniz. Atla diyoruz. Yukarıdakilerin hepsini kabul ediyor ve ileri diyoruz. Buradaki daha fazla diyerek kabul ediyoruz. Yine de atla diyoruz. Tamam. Başlat diyoruz. Evet arkadaşlar, şu an cihazımız ana ekran konumuna gelecek. Evet arkadaşlar, İnfinix Smart beş cihazımız başarılı bir şekilde fabrika ayarlarına döndürülmüştür. Video size faydalı olduysa beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler dilerim.